Merhaba gençler, iyi dileklerimle başlamak istiyorum. Bugünkü anlatacağım konu fiilimsi. Önemli ve teknik bir konu. Çok zor değil aslında. Kurallarını bilirsek, kritik noktalarda karıştırmamamız gereken bir takım ifadeler, uyarılar var. Bu uyarıları dikkatle dinlerseniz sanıyorum bu konuyu da halletmiş olacağız. Şunu da ilave etmek isterim. Geçmiş videolarımızda yaptığınız yorumlarla, beğenilerle gerçekten benim işime hız veriyorsunuz diye düşünüyorum. 7'den 70'e ortaokul 6. sınıf öğrencisinden lise son sınıf öğrencisine KPSS'ye hazırlanan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Fiilimsi. Önce kavramı isterseniz birlikte anlamaya çalışalım. Fiilin ne olduğunu biliyoruz. Fiil, kip, kişi, zaman eki alarak çekimlenen iş, oluş, hareket bildiren sözcüklerdi. Peki imsi eki nedir? İmsi eki hatırlayalım. Mesela mavimsi, yeşilimsi gibi sözcüklere getiriyoruz ya da morumsu. Mor gibi, mora yakın, mora çalan, yeşile çalan, yeşil gibi anlamı veriyor. Niye bunu anlatıyorum? Bu kavramı eğer öğrenirsek fiilimsilerin normal fiillerden farkını da çok rahat kavrayacaksınız diye düşünüyorum. O halde fiilimsi fiil gibi anlamına geliyor. Ancak gibilik ona çekimli fiil özelliği vermiyor arkadaşlar. O halde neymiş fiilimsi? Kökleri ya da gövdeleri bakımından fiillerle aynı olan ancak görevleri isim, sıfat ya da zarf olarak çeşitlenen sözcükler. Şimdi bir takım sözcükler yazdım. Hepsi kök bakımından aynı. Mesela bil yanına da bir tire çektim. Bu bil çekime hazır hale gelmiş bir fiil kökü ama çekimlenebilen fiil demek. Diğerine bakalım. Evet, sen bunu bildin. Eğer böyle olsaydı, bir cümlenin sonunda bulunsaydı bu dili geçmiş zaman ikinci tekil kişiyle çekimlenmiş bir fiil. Ve geldik üçüncü örneğe. Sen bil. Çekimli fiil olmuş emir kipi. Hocam diyeceksiniz ki birinci ile üçüncü arasında ne fark var? Dikkat ederseniz ilkinde yanında bir çizgimiz var. Bu çekime hazır demek ama bunda bir çizgi yok. Çünkü emir kipinde sen bil diyerek çektik. Bilmek. Bu kez hem bir fiil kökümüz var hem de mek mastar eki almış. İşte biz buna mastar fiil ya da isim fiil diyoruz. Bilmek kelimesi bil Eyleminin adıdır arkadaşlar. Nasıl hepimizin bir adı var, eylemlerinde adı var. Bil eyleminin adı bilmek şeklinde ifadelendiriyor. İşte onun için buna isim fiil diyoruz. Şimdi bir de bilim kelimesini koydum. Bil fiil kökü, evet aynı kökten ama im bilmek fiilini isim yapmış, türemiş, isim yapmış bir yapım ekidir. Dolayısıyla aradaki farkı gördük. Şimdi konumuza başlayabiliriz bu kavram bilgisinden sonra. Fiilimsi nedir? Tanımlamak gerekirse fiil kök ya da gövdelerine getirilen özel yapım ekleriyle oluşan, ki bunlara fiilimsi ekleri diyeceğiz, isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir arkadaşlar. Örnek cümleler üzerinden isterseniz anlayalım bu kavramları. Öğretmen kitabı okuyanları sordu. Sordu yüklem, çekimli bir fiil. Sormak mastar eki alıyor. Çekimli fiilin dışında yargı bildiren ya da mak, mek mastar eki alabilen bir diğer sözcüğümüz daha var. Okuyanları, okumak. Bir takım ekler almış. İşte bu bir fiilimsidir. Birazdan çeşitlerini öğreneceğiz. Dikkat ederseniz okuyanların da kip, kişi, zaman eki yok arkadaşlar. İkinci cümleye bakalım. Seni andıkça ağlarım. Ağlarım çekimli bir fiil. Geniş zaman birinci tekil. Andıkça anmak fiil kökü. Bir takım yine özel ekler almış. Dıkça ekini almış. Bu da bir fiilimsi. Üçüncüsü anlamak, affetmektir. Acaba burada çekimli bir fiil var mı? İki tane fiil köklü sözcük var. Anlamak, affetmek biçiminde var. Acaba çekimli fiil var mı? Her ikisi de arkadaşlar çekimli fiil değildir. Çekimli fiilden anladığımız kip ve zaman ekleri, haber kipi, dilek şart kip ekleri geçtiğimiz derslerde bunu anlatmıştık. Dolayısıyla bunların herhangi birinde çekimli bir fiil yok. Onun yerine ne var? Ek fiil almış bir sözcük var. Fiilimsiye ek fiil getirmiş. Bu zaten fiilimsi. Her iki sözcüğün de fiilimsi olduğunu gördük. Devam ediyoruz. Fiilimsilerin özellikleri nelerdir? Anlam bakımından fiil gibidirler. İş, oluş, hareket bildirirler. Onlar gibi yan yargı bildirirler. İsim, sıfat ve zarf görevinde kullanılırlar. Mesela isim fiil ekleri gelmişse bir sözcüğe, bir fiile isim görevinde kullanılır. Bir fiilimsiye sıfat fiil eki geldiyse sıfat görevinde, zarf fiil ekleri geldiyse de cümlede zarf görevinde kullanılır. Fiilimsiler de fiiller gibi olumsuzluk ekleri ma, me ekiyle olumsuz yapılabilir. Geldikçe mesela bu bir fiilimsi, gelmedikçe fiilimsilerin olumsuzlukları var. Ne yapıyoruz? İlgili özel ekten önce ma, me olumsuzu getiriyoruz. Okuyan, okumayan, gelen, gelmeyen gibi. İsim çekim eklerini alabilirler.
Bilen iyi. Bilen zaten bir fiilimsidir. Sıfat fiil, birazdan eklerini göreceğiz. Arkasından yükleme eki olabilir. Üçüncü teklik şahıs iyelik eki olabilirler. Çoğul eki almış, dikkat edin. Den uzaklaşma hal eki almış. Aynen isimler gibi isim çekim eklerini alabilirler. Cümlede farklı görev üstlenirler. Fiilimsiler aynen <clears throat> isimlerin özne, dolaylı tümleç, nesne olması, yüklem olması gibi fiilimsiler de bu görevlerde kullanılabilir. Birleşik cümlelerde, özellikle girişik birleşik cümlelerde fiilimsilerin bir işlevinin olduğunu hatırlatalım tekrar. Geçtiğimiz derslerde üzerinde durmuştuk. Birleşik cümlelerde yan cümlenin yüklemi olurlar. Okuyan her zaman kazanır. Okuyan kazanır. Kazanır yüklem. Kazanan kim? Okuyan. Cümlede özne görevinde kullanılmış. Yan cümleyi fiilimsinin bittiği yere kadar gösteriyoruz. Okuyan burada yan cümledir ve bu yan cümlenin yüklemi de okuyandır. Niye okumak getirebiliyorum ama kip kişi zaman ekleri almamış. Zaten o sebeple çekimli fiilden ayırt edebiliyoruz. Devam ediyoruz. Geldik fiilimsi çeşitlerine. Bir, isim fiiller ya da ad eylem diyoruz. İki, sıfat fiiller ya da ortaç. Üçüncüsü de zarf fiiller, ulaç ya da bağ fiil olarak da değişik kaynaklarda görüyoruz. Buradaki ifadeyi tekrar anımsattım. Hem isim fiillerin, sıfat fiillerin hem de zarf fiillerin hem olumlusu hem de olumsuzu vardır. Nedir şimdi? Formüle etmeye çalıştık. Herhangi bir fiil kök ya da fiil gövdesi düşünelim. Hiç önemli değil. Kök ya da gövde olması yeterli. Eğer siz bir sözcüğü isim fiil yapmak istiyor iseniz fiil kök ya da gövdesine ma, ış, mak eklerinden herhangi birini getirebilirsiniz. Ma, me, ış, iş, mak, mek biçiminde hem ince hem de kalınları var. O konuşmasına özen gösterirdi. O her zaman konuşmasına özen gösterirdi. Özen gösterirdi çekimli fiilde yüklem. Konuşmasına ma, isim fiil. Bakın ma, ış, mak eklerinden birini alacak. Arkasından zaten çekim ekleri alabilirler. Yazı yazmak onun için büyük bir keyifti cümlesi gibi düşünelim. Mak, yazı yazmak güzeldir. Mak yine ma, ış, mak eklerinden bir tanesidir. Ya da bakmak aynı şekilde isim fiildir. Okuyuş ve görüş sözcükleri de burada isim fiil olarak kullanılmış. Şimdi burada karıştırılmaması gereken bir nokta var. Çünkü <clears throat> türemiş isim yapmaya yarayan mame yapım eki de var. Mesela annemin dolmaları Çok nefistir cümlesine baktığımızda dolma burada yapılan bir yemeğin adıdır. Dolayısıyla türemiş bir isim olmuştur. Ya da sarma, yaprak sarması gibi, dikkat edin, isim tamlaması oluşturuyor. Oradan da onun türemiş isim olduğunu öğrenebiliriz. Mesela yemek masası derken buradaki mek yine türemiş isim. Görüş açısı derken de gene isim tamlaması yapmış, türemiş bir isim olmuş. Geldik ikinci sıfat fiil ya da ortaçlara. Formülü yine aynı. Fiil kök ya da fiil gövdesi olacak. Hangi ekleri alıyor arkadaşlar? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Anası mezar dikecekmiş. Ekleri tek tek ayırdık. Herhangi bir fiil düşünüyoruz. Mesela kaç fiil kökünü düşünelim. Kaç kelimesine kaçan, kaçan balık büyük olur. An, sıfat fiil. Muş ekini getiriyoruz. Okumuş insan belli oluyor. Okumuş insan yine nasıl insan? Mış miş muş müş sıfat fiil. Tanıdık çehreler görüyorum. Dık anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil ve kapanmaz yara açtı gönlümde derken yine mazmez sıfat fiil olmuş. Genellikle sıfat fiiller cümlenin kurallı cümlelerde sona gelmiyor. Yani cümlenin ortasında yer alıyor. Geldik üçüncüsüne, zarf fiil ya da ulaç bağ fiiller. Yine formülü aynı, fiil kök veya fiil gövdesi olacak. Herhangi bir fiilimizi, gövdemizi koyabiliriz. Zarf fiil ekleri sayıca biraz daha fazla. İp, ince, arak, dıkça, madanken, a, alı, eli, casına, cesine, esiye şeklinde ifadelendirebiliriz. Örneklendirecek olursak formüle göre yerleştiriyorum. Herhangi bir fiil oku. Mesela ıp getiriyorum. Okuyup. Kalkmak eylemini düşünelim. Kalk, kalkınca, bakar, bakarak, bakarken, yaz, yaza yaza öğrendi. Gör, göreli beri, uyurcasına, öldüresiye gibi herhangi bir fiil kök ya da gövdesine çok rahatça getirebiliriz. Burada öbürlerinden biraz daha kolay bulmamızı sağlayacak şey, cümle içinde zarf fiil ise herhangi bir sözcük ya da söz grubu bu cümlede zarf tümleci görevinde kullanılır arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiil diye özel bir konumuz daha var. Önemli. Lütfen burayı biraz daha dikkatle dinlemenizi tavsiye edeceğim. Arada bir takım sorular soracağım. Durakta bekleyen yolcular var. Şimdi bu cümlenin yüklemi ne arkadaşlar? Var. Buradaki var bir isim yüklem. İsim yüklemin dışında mak, mek, mastar eki alabilecek sözcük bekleyen.
Beklemek. Durak, durmak. Ama unutmayınız, durak sözcüğü fiil kökünden türese de ak, ek eki özel fiilimsi eklerinden biri değil. Bu bir türemiş isimdir. Onun için bunu devreden çıkartıyoruz. Bekleyen kelimesine bakıyoruz. Durakta kimler var? Bekleyen yolcular var. Şimdi anası mezar dikecekmiş eklerine bakarak bunun bir sıfat fiil olduğunu, sıfat fiille ismin birleşerek bir sıfat tamlaması kurduğunu görüyoruz. Şimdi eğer ben bu cümleyi isim unsurunu söylemeden onu bir bakıma düşürerek söylersem ne olacak? Durakta bekleyenler var. Şuradaki yolcuyu atıyorum. Lar ekini fiilimsinin sonuna uluyorum. Durakta bekleyenler var. Dolayısıyla sıfat fiil olan sözcüğe herhangi bir isim çekim eki getirirsem o sözcük artık adlaşmış bir hale geliyor. İşte biz buna adlaşmış sıfat fiil adını veriyoruz. Nereden anladık? Ek alınca bütün sıfat fiiller adlaşır arkadaşlar. Okuduğu kitapların listesini çıkardı. Böyle bir örnekte yapalım. Okuduğu kitapların listesini çıkardı cümlesinde çıkardı çekimli bir eylemdir. Zaman eki almış. Çıkarmak mastar alıyoruz. Yine burada okumak ikinci bir yan yargı bildiren sözcük. İsim unsurunu düşüreceğim gene ve onu söylemeden, isim unsurunu söylemeden cümleyi ifade etmeye çalışacağım. Okuduklarının listesini çıkardı. Bakınız larının biçiminde ekleri fiilimsinin sonuna getirdim. Böylelikle sözcüğümüzü adlaşmış sıfat fiil yaptık. Birlikte yapalım bölümündeyiz. Bugün bu çalışmayı Süreyya Berfe'nin bir şiirinden yapmak istedim sizlere. Çözmeden evvela şiiri bir okumak isterim. Son ayların şiiri. Ben sevince yeryüzü arınır. Yüzüme vurur gölgesi. Yüreğim aşkla beslenen başaktır, açılır. Soymak ister kabuğundan bedeni. Ben gidince öfkem ayaklanır. Dindiremez onu çocuklar bile. Köpürür, taşar ama yalnız kalır, morarır. Yalnızlığın verdiği sessizlikle. Şimdi birlikte fiilimsileri bulmaya çalışalım. Ben sevince yeryüzü arınır. Arınır çekimli bir fiil. Cümlede çekimli fiilin dışında makmek mastar eki alabilen bir sözcüğümüz daha var. Sevince sevmek, ınca ekini almış, sev, ince eklerimizi biliyoruz. Zarf fiil. Ne zaman yeryüzü aranır? Ben sevince cümlede de zarf tümleci olmuş.
Yüzüme vurur gölgesi. <clears throat> Dikkat ediniz, buradaki gölgesi kelimesinde ası esi eki var. Fakat bu ası esi ekinin çıkardığımızda gölkmek diye bir fiil yok. Onun için asla bunun fiilimsi olamayacağını lütfen görelim. Yüreğim aşkla beslenen başaktır. Beslenen, beslenmek, en yine sıfat fiil almış, an en sıfat fiil eki olmuş. Açılır, soymak ister kabuğundan bedeni. Soymak, mak mek isim fiil eki almış. Diğer dizede gidince, gitmek, ınca ince yine zarf fiil olmuş. Dindiremez onu çocuklar bile. <clears throat> Mazmez acaba anası mez ar dikecekmiş diye sıfat fiil olur mu, olmaz mı? Onu çocuklar bile dindiremez dediğimde bunun çekimli bir fiil olduğunu, dolayısıyla çekimli fiillerin fiilimsi olamayacağını tekrar hatırlatalım. Bu sebeple bunun fiilimsi olmadığını tekrar söylemiş olalım. Köpürür taşar ama yalnız kalır morarır. Burada yok. Yalnızlığın verdiği sessizlik. İşte burada vermek eyleminden sonra dik eki gelmiş. Anası mezar dik dikecekmişteki dik ve sıfat fiil olarak kullanılmış. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitti.